Arkadaşlar, cuma günü verdiğim ödevleri kontrol edeceğim. Defterlerinizi çıkartın.
Hocam ben ev ödevi dediniz diye evde bıraktım.
Peki oğlum, sıfır aldın. Arkadaşlar, anlamadığım konu şu. Ödevimi yapmadım deseniz de sıfır alacaksınız. Yalan söyleseniz de sıfır alacaksınız. Neden yalan söyleyip benim gözüme batıyorsunuz? Başka ödevini yapmayan var mı?
Dün akşam elektrikler kesildi, annem ödevimi yapamadı hocam.
Te Allah'ım ya. Yalancılığına mı kızayım, dürüstlüğüne mi bilemedim oğlum ya. Bilal, tahtaya gelir misin oğlum?
Dün gece elektrikler kesikti, çalışamadım hocam.
Evladım, sözlüğe kaldırmadım, tahtayı sileceksin.
Ha, öyle deseniz ya hocam. Elektrikler de cayır cayır yanıyordu zaten.
Bak sen.
Arada bir voltaj gidip geliyordu ama ders çalışsan çalışılırdı yani.
Pek de açık sözlüymüşsün oğlum sen.
O da bir şey mi? Şunu dinleyin bir de hocam. Akşam annem geldi. Oğlum ders çalışsana dedi. Ben de anne ders mers çalışamam dedim. Önce Brawl Stars, ardından da Roblox oynayacağım dedim.
Otur, sıfır.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Oturdum sıfır.